Bilmedi. Biz ne oldu biz maç?
Ver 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 onları.
At top at sırayla. Beş atış. Beş kişiler ya herkes sırayla atıyor.
Ama top da şey ya.
Devam. Lan çok bağımlısınız.
Ama dizdirme onu.
Bir tane daha düşürdünüz ya.
At. Bana ver.
Atıyor atıyor.
Lan at abi at top at lan. Sakin sakin at git at abi top genelde at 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 at.
At lan at lan abi bunlara.
At at abi.
Atsana at.
At demedi.
Taş durmuyor abi. O taş durmuyor.
Ya Recep abi çıktı tamam.
Dolan dolan Nazmi.
İzzet abi o. Lan bu top burada.
Al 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 al. At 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 at.
Tamam gelin kim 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 kaldı?
Ya bu taş durmaz ki ama taş.
Kim kaldı bir dakika. Sen de çıktın abi.
Başka kim yıktı?
Kasım abi kaldı.
Ay Çetin yıktı abi Çetin.
Yok yok o yıktı. Yapamadılar.
Kim yapamadı? Taş
Abi şu topu dolandırmayın da pas yapın.
Tamam Recep abiyle.
Bir de Kasım abi kaldı ikisi.
İki kişi kaldı burada iki.
Ya taşı dizdiydik aslında. Taş yamuk da.
Gel gel buraya gel buraya.
Eniştem çıktı ya.
Abi çok uzağa atma abi.
Gel gel gel. Hayır hayır o değil o çıkmadı.
At at. Atsana abi.
Yok o, o, o çıktı la.
La onlardan abi.
Dur dur atla atla.
Yok yok Kasım abi Recep çıktı.
Tamam.
Gel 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 gel.
Abi hep yıkıyorum ya lan.
Abi yapamadılar.
Taş durmuyor.
Pas atmayı öğrenin de koşmayın pas at.
Taşlar yıkıyor. Dedim sana zamanında ondan olmaz diye.
Mustafa abi.
Taşlar nasıl?
Al.
Gelsinler gelsin gel.
Neyse. Bir de onlar yapar ondan sonra taşları
Lan adamı kovala biz burada.
Tamam ya bir kişi kaldı abi.
Bana da çıktı ya la.
Recep
Gel gel.
Gel ya gel enişte.
Mustafa da var var var.
O
Mustafa var.
Dayı olmayınca da sarmaz ya.
Böyle olmaz ki ya. Taş da iyi gidiyor.
Bir dakika kim kaldı mı kaldı?